Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugün biz sizlere arkadaşlar, yani ikizimle birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekiyoruz. Ben Tuğçe'ye 10 tane sorular hazırladım. O da yani ikimiz aynı anda cevaplayacağız aynı kağıda. Nasıl bir sorular? Benimki mesela üstte cevabımı yazacağım. Tuğçe'ninkinin alta aynı anda devam etmiş olacağız.
Ben niye oynuyorum diye sorarsanız şu an dışarıda öyle bir şarkı geliyor ki umarım sizlere fazla gelmiyordur.
Size Geliyorsa bu video boşa gidecek yoksa.
Çok Yüksek sesle şu an duyuyorum yani şarkıyı ama mikrofon belki algılamıyor olabilir inşallah.
Evet. Ama bu bize algılaması gerekiyor dışarıyı. O yüzden bunları taktık.
10 soru hazırladık bu arada.
Bundan sonra da arkadaşlar biz limon yeme challenge çekeceğiz. Umarım onu da izlersiniz. Bu videodan sonra.
Onu da Burçin çok istedi. Limonları hazırladı.
Bu videodan sonra değil mi?
Bu videodan sonra yüklenir.
Fark etmiyor.
Kanala arkadaşlar videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve sorulara geçelim biz.
Videolar çekip
Sorulara geçiyoruz.
Masa çok
Ve hoş geldiniz. Ne kadar çok uzatarak söyledim başlangıçta. Her neyse.
İlk önce kağıdımı alayım, temiz bir adet.
Taş kağıt makas yapalım mı? İlk kim söyleyeyim mi?
Yo, aynı anda söyleyeceğiz.
Aynı anda mı oluyor?
Soruları. Seninkini üstte yazacağım, kendikini alta mesela.
Yine ben, yine ben bilmeden gelmişim videoya.
Evet. 10 sorum var. Sesli konuşalım da. Ya bu ne? Nereden çıktı ki bu saatte ya?
Her video çekeceğimiz zaman yok şey gelir.
Çantam kapalı mı?
Kapalı. Kapalı kapalı.
Resmen düğün var sanki.
Şimdi senin sevdiğin şeyi buraya mı yazacağım? Küçük mü yazacağım, büyük mü?
Büyük yaz, kendini de alta yaz.
Tamam.
Fark etmiyor.
Kendimkini niye yazacağım?
Sen de soracağım ya.
Evet, tamam. Aynı anda.
İkimiz.
Dur.
Bir.
Şu an arkasına kağıt mı alsam görme.
T, B yap. T, B yap.
Arkasına şöyle yapacağım, görme.
Burçin Tuğçe var.
İki tane kağıt koyacağım.
Umarım gelmiyordur. Geliyorsa çok üzüleceğim.
Çok güzel şarkılar çalıyorlar ama. 3, 1,
İlk sorum yani
2, 2, 3. En sevdiğim dizi.
En sevdiğim dizi.
Bu arada Burçin'e bakmadan yazdım bu soruları.
Evet, dün. Büyük yaz arkadaşlar da görsün ve benim kağıdıma bakma.
En sevdiğim dizi yazmam.
Bir kafanı kaldırmak yok.
Burçin yazıyorum. B harfi koyuyorum seninkine. Yanlışlıkla Tuğçe yazdım ya. İnşallah. Bu diziyi arkadaşlar ben sonsuz seviyorum. Sonsuz aşığım.
Ben de. Bir,
2, 3. Gözüküyor mu Burçin? Net göremiyorum.
Uzak Şehir yazdım.
Uzak Şehir. Doğru.
İkincisi de benim Siyah Beyaz Aşk. Asla unutamıyorum. En sevdiğim dizi. İkimiz de doğru bildik.
Bu şu an 1-1'iz.
Bence arkasına yazalım cevabı. Ne olacak? Ama güzel gözükmez bence arkadaşlara. Farklı. Çünkü çok siyah keçeli. Diğer soruyla karışabilir.
Ama şu kağıda da Burçin BT yap. 1 artı 1 artı mı koysan?
Tamam.
Kim kim bilecek. Okey.
Sıradaki soruya geçeceğiz.
İkinci sorum.
Benimkini de söyleyeyim. Ben aynı anda.
Bir, iki.
Aynı sorular olmayabilir bu arada.
Niye sorulan gözüküyor?
Aa, gözüküyor.
Bir, iki, üç.
En sevdiğim, sen söyle.
En çok yani en çok gitmek istediğim ülke.
En sevdiğim renk. İki tane var ama hangisi ki? Burçin hangisi?
Birisini seçeceğim.
Gidip de inşallah şey yazmamıştır. İki tane yazma hakkım yok mu?
Yok. Bir. Ben siyah beyaz aşk öylesine yazdım. Umarım gelmiyordur ses.
Dur.
Bakma Tuğçe.
Ama Burçin kağıdımı görse de bir şey olmaz ki. Sorular yazmıyor.
Cevaplar yazmıyor.
Cevaplar yani yazmıyor.
Senin sorunun en sevdiğin renk değil mi?
İki tane renk seviyorum ama bunu seçtim.
Bakma. Bilerek yanıltmalı seçmiyor ama. <laughs> Bu yalan, yalan derim.
Hayır, bakma Burçin.
Eğer bilerek onu seçtiysem bir ara garanti öylesine yazdım. İkinci kabul sayılmaz zaten. Tuğçe duydun.
İki.
2, 3. Tuğçe'nin en sevdiği renk kırmızı.
Kırmızı.
Benim ilk gitmek istediğim mor.
Niye iki tane yazdın?
Sen beni şaşırtırsın diye. Ama mor ikinci seçenekler sayılmıyor bu arada. Amerika yazdım ama Paris'e de çok gitmek isterim.
Amerika, ben de Amerika yazdım doğru ama Paris, Los Angeles yani.
Fark etmiyor.
Roma'ya, her yere gitmek isterdim ülke olarak.
Artı. Saat ver.
Ses inşallah gelmiyordur.
Ama gelmemeli Tuğçe bu kadar yüksek.
Gelmesin ses.
Mikrofon var.
Ve bu videoya arkadaşlar like atarsanız çok mutlu oluruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Tamam.
Çok bekliyoruz.
En sevdiğim araba markası. Sen ne soruyorsun?
En sevdiğim yemek.
Aa, ben biliyorum.
Bütün en sevdiğin arabayı ne yapayım ya? Kısaca yazıyorum.
Umarım ses gelmiyordur. Kesin konuşmadığımızda geliyordur.
<gasps> Burçin fiyatı, arabanın fiyatına bakar mısın?
Dur.
Dur. Bunu tut bir.
Tuğçe onu göster. Ama reklam olur öyle de.
Reklam mı olur?
Demiyorum. Hani gösterecekti. Tuğçe çok yavaş ya. Çok yavaşsın.
Tamam. Söyle en sevdiğin yemeği.
1, 2, 3. Tuğçe'nin en sevdiği yemek İskender. Benim en sevdiğim araba markası şu anlık Range Rover.
Ben de öyle yaptım zaten.
Range Rover.
Dur göstereceğim. Galerimde var. Daha yeni şey yaptım.
Aa, sen söylemeden ben söyledim.
Aa bu. Range Rover renk fark ediyor mu senin için?
Fark etmiyor.
Çok iyi, fiyatı aşırı güzel. Her neyse.
Hadi.
En sevdiğim yemek İskender.
Ama sevdiğim yani o kadar araba sevmiyorum.
Şu an aynı aynı gidiyoruz Burçin'de. Acaba kim kazanacak?
En sevdiğim renk.
En çok gitmek istediğim yarışma. Bunu da yazdım ama siz de öğrenmiş olacaksınız bu arada. Ama biliyorsunuzdur, eski videolarımda demiştim. Ne dedim Burçin, senin sorunun neydi?
En sevdiğim renk.
Renk.
Bundan sonra limon yeme challenge yapacağız. Umarım Kötü olmaz. Limon hiç yemem.
Tüm bu rengi seviyor yıllardır.
Yani eşki sevmem.
Eğer değiştirdiyse
Ben yalvarıyorum. Mikrofon çalışıyorsun. Okey, okey, okey.
yazdım. Ve birazdan
Arkadaşlar kanala bol bol like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bize 10.000'i yapın lütfen.
gösterdim.
8.000'i.
Burçin'in en sevdiği renk turkuaz.
Tuğçe'nin gitmek istediği yarışma Survivor Survivor.
Yes. Birazdan izleyeceğim.
Benim de.
Burçin de istiyor. Ama Burçin'le ben arkadaşlar gitmek istesem aynı anda gitmek isterim.
Geç. Bir kere giderim çünkü.
Keşke öyle olsa.
Ben öyle ikinci, üçüncüyü kaldıran kişilerden <laughs> değilim herhalde.
Her şeyin ilki güzel, ilkini severim.
En çok sevdiğim yemek.
En sevdiğim arkadaşım. Çok. En sevdiğim arkadaşım.
Şu anlık. Ama iki tane de olabilir.
KPSS
Neyse onu yazmayayım. İkinci bizim onunla aramızda.
bizde kalsın. Senin en sevdiğin yemek?
Evet. Yazıya takılmayın, hızlı hızlı yazıyorum. Senin sorun neydi? Ha.
En sevdiğim arkadaşımın adı yani.
Diğerini yazmayacağım. Diğeri farklı bir yer yani. Ortam söylemek istemiyorum.
Gör bak neler oldu.
Ortamda dediğim setten.
Şarkı çok geliyor, çok. Hayattaki şansımıza bakar mısınız ya? Gerçekten.
En sevdiğim yemek İskender, en yakın, yani en sevdiğin arkadaşı Selim.
Burçin'in de en sevdiği yemek İskender, benimki Selim.
Ya beni bir yemekle tarif ederseniz İskender'le tarif edin.
Küçüklük arkadaşımız.
En sevdiğim yemek İskender.
Benim de. Ama yemek seçmem.
Yani her dışarıya gittiğimde onu yerim.
AVM'ye.
Yani başka bir şey yemem.
<gasps> Tamam, soruyorum.
Tamam. En çok, dur 5. sorudayız değil mi? En çok sevdiğim sosyal medya.
Beşinci soru değil, altı.
5'teyim ben.
Sen beşte misin? Nasıl oluyor kız?
Hı hı.
En son ne sordun? Yemek sordun.
Ha, 6'ymış.
<laughs> Nasıl oluyor? En sevdiğim takım markası.
Tamam.
Seninki neydi soru?
En sevdiğim neydi?
Bak. Ne bileyim, <laughs> o kadar mı unutuyorsun?
Sosyal medya. Bakma.
Ama Burçin hangisini seviyorsun ki?
Söylemeyeceğim. Ay ben artı katmadım bize. Kaç tane bildik?
Saat. Saat bu arada 20.14. Survivor'a yetişiriz herhalde.
Tuğçe katmasam ne oldu? Bilmediklerimize eski katayım.
He?
Duydun?
Burçin hangisini seviyorsun ki?
Bilemezsen eksik atacağım. Seninki neydi sorun?
En sevdiğim şey takım markası. Bakma ama bana Burçin. Ama onu seviyor yani. Yanıtırsa ya bu bütün sosyal medyayı seviyoruz ama en çok orada aktifiz yani, bakıyoruz, geziniyoruz.
Instagram.
Instagram.
Yok. Ne?
En sevdiğim takım markası Pandora.
Pandora. Yazma takılma tersten çirkin gözüküyor.
<laughs> Pandora'yı seviyorum. Çok güzel takılar var.
Ama YouTube'u da ikinci kullandım. Ama YouTube'da TikTok eşit.
Evet. Aslında benim için hepsi eşit de Instagram'da sadece daha çok geziniyorum, aktifim.
Evet.
YouTube'da bir yorumlara bakıyorum, sizlere arada giriyorum.
Evet.
Bildirimlere bakıyorum. Video çekiyorum, sizlere atıyoruz.
Asla yemem dediğim yemek. Çok kolay.
Asla yemem dediğim gibi.
Domates. Gerisini getirin.
Domates değil.
En sevdiğim tatlı.
Oha, bu çok zor. En sevdiğim ne olur? Benim sorum neydi?
En sevmediğim yemek. En sevdiğim tatlı neydi?
Bunlar sesle söylesin. He?
Aynen de söyleyeyim. Ama sevdiğim tatlının ismini unuttum.
Hemen yazacağım.
Dur, adını unuttum. Aklıma gelmiyor.
Yalancı.
Yemin ederim unuttum. Neyle başlıyordu? <laughs> Vallahi unuttum. En sevdiğim tatlının ismini unuttum.
Tamam ben yazdıysam doğru dersin. Tamam.
Ne aklıma geldi. Burçin'in en sevmediği yemek patlıcan aslında.
Yemek dedi asla yemem dediğim.
Patlıcan.
Tuğçe'nin de cheesecake, umarım doğru yazmışımdır.
Cheesecake doğru.
Benim de cheesecake.
Aynı anda.
Patlıcanı asla yemem sadece.
Patlıcanı yemiyor. Ben de yemiyorum artık.
Yiyorsun. Benden dolayı tiskindi bu arada. Tiskindirdim. Ama bilerek yapmadım. Sadece kurutulmuş dolma yiyorum ama o da patlıcan tadı gelince yemiyorum.
En sevdiğim tatlı ama cheesecake. Dışarıda da yiyorum. Aşırı seviyorum. Benimkini de her şeyi.
Evet, bildik.
Soruma bakayım.
En sevdiğim makyaj malzemesi.
En sevdiğim spor. Yapmasam da ama iki tane seviyorum ya. Hangisini yazsam?
Birisini yaz.
Benim sorumu ben balık hafızalıyım herhalde. Bu için sorumu unuttum. Sorum neydi?
En sevdiğim spor. Yazdım. Tuğçe bence bilemeyecek. Bilirse şokum yani.
<gasps> Başka da yazmış olabilir.
Hadi. Hadi.
Bir sürü var.
Bu aralar bayağıdır hoşuma ne gidiyorsa 3 yıla gitme.
Ama sen genelde hep onu seviyorsun yani.
Ne? Ne?
Girip de gratis yazmadın.
Ay, makyaj malzemesi dedim. Marka demedim.
Ben marka diye yazdım.
Kiko marka hoşuma gidiyor.
Neyi seviyorsun ki Burçin makyajı olarak?
Hadi yaz hızlı. Video uzuyor. Ya ses gelmiyordur. Ya kapatın şu şarkıyı artık ya. Kapatın ya. Bu saat kaç?
Rimel desem.
Hadi yaz. 10.
Tam söyledim rimel.
Rimel mi diyor?
Ruj da olabilir, anlat da olabilir. Ben nereden bileyim hepsi yani.
Tuğçe'ninki yüzme. Yüzme o kadar teknik yüzemesek de yüzme ve voleybol, top oynamayı seviyoruz yani.
Bir tanesini eksik söyledim.
Hobi olarak. Sen yüzme
Kendim. Ben ikini. Yüzmeyi seviyorum da bir tane daha var, o değil.
o sayılmaz ki.
Tamam.
Ben de kaş vaksı bu aralar çok hoşuma gidiyor.
Aa evet, sürüp sürüp duruyoruz.
Bilebilirdi.
Ve ben yüzme doğru. Dansı da çok seviyorum. Dans kursuna gitmek çok isterdim. Delilercesine oynamak çok isterim.
Tuğçe bilemedi, eksi.
Dön dön dön.
Tuğçe'yi eksi.
En çok yaptırmak istediğim şey. Bu soru zor Burçin'e.
Asla affedemediğim insan tipi. Senin sorun neydi?
En çok yaptırmak istediğim şey.
Ne olabilir?
Allah'ım şarkı gelmesin.
Benim sorum neydi? Neydi?
Bakma ya. Bakmıyorsun değil mi?
Hayır, senin sorun neydi?
En çok yaptırmak istediğim şey. Ay şarkının güzelliği.
Ama ne gibi ki?
Ne?
Ne gibi bir şey? Kendine mi?
Evet. Bana hatıralarım.
Onu desem olmayabilir. Söyleme şarkıyı.
Çok güzel şarkı.
Keşke YouTube'da telif hakkı diye bir şey olmasa.
Ezberim.
Tuğçe bu aralar öyle bir şey ya. Ha, iki şey de olabilir. Bir sürü şey var.
Ezberim.
Üçünü de yazayım. İlk iki olsun.
Ay ama birini sayarım söyleyeyim.
Zaten birinciyi sayacağım.
Şarkının güzelliği.
Ama birincisi aynı oluyor her ikisi.
Bu Burçin'in şeyini seviyorum. Ben de o şey. Burçin'in sevmediği şeyi ben de sevmiyorum. Çünkü daha güvenim kalmaz. Anladınız siz. Yani o kişiye kin tutmam, kimseye kin tutmam da ama kalbim affetmez. Yani ben affetsem kendime ihanet etmiş olurum.
Tamam. Bunu da ben de bilebileceğim.
Ne yazdın?
Benim cevabım ben söyleyeceğim.
Fox. Fox.
Benim asla affedemediğim yalan.
Yalanı sevmiyor Burçin.
Sen ne yazdın?
Yalanım dolanım. Sen ne yazdın bana?
Senin sorun neydi ikinci? Kendi yaptırmak istediğim.
Hı hı.
Ben bire şey yazdım. Saç kesimi ve boyatma. İki de göbek deliği piercing.
Onlar istiyorum ama o değil şu an.
Ne?
Protez tırnak.
Tuğçe ya.
Ama istiyoruz, almak istiyorduk.
Ama bunda cesaretin yok olmaz ki. O yaptırabileceğimiş onu ben de istiyorum.
Piercing istiyorum. Piercing yaptıralım mı? Burçin'e gidip piercing yaptırıyoruz hemen.
Hayır, Tuğçe'nin arkadaşı isteyip de cesaret edip yapamadığı kişi bu.
Hayır. Şu an bu aralar hem videoya protezi yaptırmak istediğim şey protez aletini kendim alıp kendim yapmak.
Yaptıramıyorsun. Protez kolay yapıyorsun tırnağı. Tuğçe hayır ya.
Onu istiyorum.
Tuğçe yanlış cevap verdin ama saymıyorum.
Ama sayılıyor, onu yazdım. İnanmıyorsan bak.
Ama sorunu oku. Sorunu bir okur musun? En çok
En çok yaptırmak istediğim şey protez tırnak da geçiyor Burçin.
sen öyle yapın.
Saçımı da kesmek istiyorum.
Ya bu ikisini çok istiyorum ama cesaret.
Kahverengiye, turuncuya boyayacağım dermişim. Ama cesaretim yok, yapamıyorum.
Ama yani saymıyorum.
İleride yapar mıyım bilmiyorum.
Son sorudayız. 10. sorudayız bu arada.
Son soru.
Tamam.
<gasps> Aşığım ben bunlara. Son sorum çok güzel. Ezberimde yüzün.
Dişimde kaç tane dolgu var?
Ay şarkının güzelliği şaka mı?
Sus ama söyleme. Sabahtan beri çok güzel şarkılar çalıyor.
Ay kusura bakmayın arkadaşlar, ben de böyle konuşuyorum ama.
Umarım ses gelmiyordur.
Ama çok güzel, çok yüksek açmışlar.
Bunu defalarca.
Eğer kesinlikle gelmesi gerekiyor bu sesin.
Hadi.
Sen ne yazdın söyle.
Dişinde kaç tane dolgu var? Soru.
Allah onu nereden bileyim. Bak bir soruyla kaybettim.
<laughs>
En sevdiğim dizi çifti.
Tamam.
Aşığım ben onlara.
Çok kolay.
Aşığım cidden onlara. Bin kez izliyorum. Benim gibi izleyenler varsa yorumlara yazsın. Burçin'in altında dişinde 4 tane var.
Ben de.
Yukarıda kaç tane onu unuttum. Bende 5 tane var. Burçin'de bence 6. Yazıyorum, Allah ne verdiyse vallahi yapacak bir şey yok.
Benimki ancak sığdı ya. Tamam. Bir. Sen ne yazdın dişime?
6.
Bilemedim. 7.
<gasps> Oo, inanın.
7. Sende 6 tane var Tuğçe.
En sevdiğim dizi çifti kim?
Ben sana dedim ya bir tane fazla.
Bende 6 tane yok.
6.
5.
Nasıl 5?
Yukarıda bir tane var benim. Altta 4 tane.
Bu bende 7 diye biliyorum ben.
Bence 7 değil Burçin, beni kandırıyorsun.
Ha say.
Sayacağım.
<laughs> 4 altta, 3 de yukarıda var.
Bakayım. Bakayım. 1. Hepsi dolguya benziyor. 2 tane var gibi ama.
Vallahi yalan mı söyleyeyim? 3.
Oraya bakarak yap.
Bak buraya yaptırırken 2 tane yanına daha yaptı.
3.
Onu da istedi. 4 altta var 6. Bir tane de burada var 7.
Tamam her neyse. En sevdiğim 5 ya 5.
Senin niye 5? Seninki 6 bence.
Ben biliyorum.
Tuğçe'ninki Cihan and Alya.
Alya ve Cihan.
And ve Cihan ve Alya.
Aşığım onlara.
Ben de. Yani Tuğçe kaybetti. Beni iyi tanıyamamış ikizini.
Yani hangi dizi diye sorarsanız Uzak Şehir zaten izleyenler bilir.
Ama benim kaybettiğim soruda benim iki dediğim cevabı da sürekli başımda ötüyor. Protezi bu kadar ötmüyor.
Saçım üstüm mü bu saçımı bilmiyorum.
İmkansız. Bizim videomuz buraya kadardı arkadaşlar.
Ceza
Umarım beğenmişsinizdir. Tuğçe şarkıyla birlikte bir hayallere daldı gördüğünüz gibi. Düşünüyor musun?
şey bizim yani Burçin'le bizim.
Ne tarz videolar istediğinizi, nasıl bir challenge'lar istediğinizi yorumlara yazarsanız güzel olur.
Evet. Onu diyecektim.
Bizim aklımıza fikirler gelmiyor. Belki size daha farklı ama gıdıklama challenge'ı yazmayın.
Yazmayın. Deniz tatili de yazmayın.
No.
Vallahi gerçekten.
Yazın görürsünüz.
Yazın zaten çok daha daha güzel çekmeyi düşünüyoruz bu arada.
GoPro'yla.
GoPro'yla. Bilmiyorum. Eski videolarım bazen silesim <laughs> geliyor.
Siz o kadar tekrarlayınca oluyor.
Silinmiyor. Onu yorumlara da yazın. Evet. Bazen silesim geliyor gıdıklamayı da. Çünkü beğenmiyorum.
Bu kadardı videomuz. Kendinize iyi bakın. Umarım iyisinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Öpüyorum.
Öptüm. Hoşça kalın.